Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar görüyorsunuz. İlk ezanımız okunuyor köyde. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun. Oh. Allah'ım sana şükürler olsun. Evet arkadaşlar, köyümüzde ilk ezan sesi. Oh be, işte bu be. Evet, çok mutluyuz arkadaşlar, çok duygusal bir anı. Oh be, Allah'ım sana şükürler olsun. Evet arkadaşlar, ben de orucumu bozmaya gidiyorum. Allah kabul etsin. Ayana mezrasından herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Köyümüzde ezan sesimiz yoktu yıllardır. Yaklaşık on beş kilometre uzaklıkta merkezi sistem sayesinde artık ezan sesimiz köyümüzde yükselecek. Dedelerimize nasip olmadı. Bizim nesile nasip oldu ezan sesi. Önceleri annemin telefonuyla orucumuzu açıyorduk. Bazen de Hopa'yı arayıp oradan bilgi alıp ezan okundu mu diye öyle açıyorduk. on iki haneyiz köyümüzde. Yaklaşık yetmiş seksen kişiyiz. Buradan da bütün annelerin anneler gününü de kutluyoruz. E, hayalimiz gerçek oldu. Çok mutluyuz, çok gururluyuz, çok çok mutluyuz. Anlatılacak gibi değil. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar, hayırlı